Kocaeli Pen sunar. Kocaeli Kullar'da, bir villaya ait tüm pencere kapıların egepen P V C pencere sistemleri ile montajımızdır. Pimapen, cam ve P V C malzemeler kullanarak balkonların kapatılmasına yarayan bir sistemdir. Bu sistem, balkonların dış mekanlardan ayrılarak kullanımını ve konforunu artırmasını sağlar. Ayrıca, kapatma sistemi, balkonun iç mekan ortamındaki sıcaklık ve nem oranını da kontrol etmenize yardımcı olabilir. Pimapen sistemi, cam ve P V C profillerden oluşan bir tasarımdır. Profiller, camların üzerine monte edilerek kapatma yapılır. Kapatma içerisinde camlar sürgülü veya kayar şekilde dizayn edilebilir. Profiller, istenilen renk ve desenlere göre boyanabilir veya dekore edilebilir. Pimapen sistemi, balkonların kapatılması için güvenli, uzun ömürlü ve estetik bir çözümdür. Sistem, camların cam bölmeleri aracılığıyla birbirine bağlanması sayesinde tam bir kapatma sağlar. Camlar, ayrıca cam cıvataları aracılığıyla da sürgülü şekilde açılabilir veya kapatılabilir. Pimapen sistemi, çeşitli boyutlarda ve tasarımlarda mevcuttur. Sistem, balkonun boyutlarına, tasarımına ve ihtiyacına göre özel olarak üretilebilir. Bu sayede balkonunuz için en uygun kapatma sistemi seçebilirsiniz. Pimapen, P V C profiller kullanılarak yapılan bir pencere ve balkon kapama sistemidir. Bu sistem ile balkonlar, dış mekan etkilerinden korunabilecek ve iç mekan rahatlığı ve konforu arttırılabilir. Pimapen sistemi, kolay montajı ve farklı renk ve desen seçenekleri sunmasıyla popülerdir. Balkonlar için pimapen sistemi, balkonun duvar veya çatısından bağımsız olarak montaj edilebilir. Sistem, hava akımını azaltarak ısı kaybını önler ve iç mekanın enerji verimliliğini arttırır. Aynı zamanda gürültü ve güneş ışığından koruyacaktır. Pimapen sistemi, açık ve kapalı pozisyonlar arasında kolayca değiştirilebilir, böylece balkonun güneş alması veya havalandırılması için açılabileceği gibi, gizlilik veya dış mekan etkilerinden korunmak istendiğinde de kapatılabilir. Balkon kapatma için pimapen sistemi, sağlam, dayanıklı ve uzun ömürlü bir seçenektir. Sistem, farklı şartlarda dayanıklı ve ağır koşullara karşı dirençli olduğundan, balkonun uzun süre kullanılmasına olanak tanır. Pimapen sistemi, aynı zamanda estetik görünümü de sunar ve evin görünümüne katkıda bulunabilir. P V C, polivinil klorür sistemler, pencere ve balkon gibi yapı elemanlarının kapatılmasında sıklıkla kullanılan alternatif malzemelerdir.
P V C sistemlerinin birçok faydası vardır. Dayanıklılık, P V C sistemler, ağır koşullara karşı dayanıklı ve uzun ömürlüdür. Kırılma ve deformasyona karşı dirençli olduğundan, uzun yıllar boyunca güvenli ve güzel görünümlü kalır. Isı ve ses izolasyonu, P V C sistemler, iç mekan ısısının dışarı kaçmasını ve gürültüyü azaltarak enerji verimliliğini artırır. Uygun fiyat, P V C sistemler, diğer alternatif malzemelere göre daha uygun fiyatlıdır. Kolay temizlik, P V C sistemler, nemsiz bir şekilde silinebilir ve kolayca temizlenir. Renk ve desen seçenekleri, P V C sistemler, çok çeşitli renk ve desen seçenekleri sunar ve evin görünümüne katkıda bulunabilir. Hızlı ve kolay montaj, P V C sistemler, hızlı ve kolay montajının yanı sıra, farklı şartlarda dayanıklı ve ağır koşullara karşı dirençli olduğundan, balkonun uzun süre kullanılmasına olanak tanır. Çevre dostu, P V C sistemler, çevre dostu bir malzeme olarak sınıflandırılır ve çevresel etkilerin minimum düzeyde olduğundan, sürdürülebilir bir çözüm sunar. P V C pencere ve kapılar, teras ve balkon için birçok avantaj sunabilir. Uygun fiyat, P V C pencere ve kapılar, ahşap veya alüminyum gibi diğer malzemelere göre daha uygun fiyatlıdır. Dayanıklılık, P V C, suya, rüzgara, güneş ışığına ve diğer atmosferik etkilere karşı dayanıklıdır ve uzun süre kullanım için uygundur. Isı ve ses yalıtımı, P V C pencere ve kapılar, iç mekanlar için iyi bir ısı ve ses yalıtımı sağlar ve enerji verimliliğini artırır. Kolay temizlik, P V C pencere ve kapılar, su ve deterjan ile kolayca temizlenebilir ve her zaman temiz ve parlak görünür. Güncel tasarım, P V C pencere ve kapılar, birçok farklı renk, stil ve tasarıma sahiptir ve evinizin tasarımına uygun bir seçenek bulmak için geniş bir yelpazede seçenek sunar. Kolay montaj, P V C pencere ve kapılar, kolayca montaj edilebilir ve gerektiğinde değiştirilebilir. Ekonomik, P V C pencere ve kapılar, suya, rüzgara ve güneş ışığına karşı dayanıklı olduğu için, enerji verimliliği ve sıcaklık konularında enerji tasarrufu sağlar. O avantajlar, P V C pencere ve kapıların teras ve balkonlar için mükemmel bir seçenek olduğunu gösterir. Ayrıca, bu malzemelerin kolay temizlenebilmesi, dayanıklı olması ve uygun fiyatı nedeniyle ev sahipleri tarafından da oldukça popülerdir.
Kocaeli'de ve tüm ilçelerinde, villa, teras, balkon ve işletmelere, işyerinize, lokanta, mağaza, otel, kafe, restoranınız için, alüminyum kapı, alüminyum pencere, balkon cam kapama sistemi, cam tavan sistemi, çelik kapı sistemleri, kompozit panel, alüminyum küpeşte, trabzan, korkuluk sistemleri, P V C kapı pencere sistemi, sineklik sistemleri yaptırmayı düşünüyorsanız, hemen bizim ile iletişime geçebilirsiniz. Daha önceki montajlarımıza bakmak istiyorsanız, Facebook sayfamızda, Instagram sayfamızda, internet sitemiz kocaelipen nokta com internet sitemizde, Google haritalardaki sayfalarımıza bakarak, ücretsiz keşif ile fiyat teklifi alabilirsiniz. Güzel günlerde kullanmanız temennisiyle. İletişim Kocaeli Pen, Yolvercan Pen, Mevlüt Yolvercan. E-mail adresimiz info et kocaelipen nokta com, cep telefonu ve WhatsApp numaramız sıfır beş yüz kırk altı sekiz yüz kırk sekiz seksen dört sıfır sekiz.